Sevgili gençler merhabalar. altıncı sınıf matematik kazanım kavrama testlerinden dokuzuncu testte bulunan soruları cevaplandıracağız. Birinci sorumuzda beş n eksi iki cebirsel ifadesinin n eşittir yirmi için değeri kaçtır denilmiş. Cebirsel ifadede n gördüğümüz yere yirmi yazmamız lazım. beş çarpı yirmi eksi iki. Burada verilen işlemde önce çarpma işlemini yapmamız lazım. beş ile yirmiyi çarparsam yüz oldu. Eksi iki, yüzden iki çıkardığımızda cevabımız doksan sekiz B şıkkı olacaktır. İkinci soruda aşağıdakilerden hangisinde verilen cebirsel ifadeler benzer terimler değildir denilmiş. İki ifadenin benzer terim olması için değişkenlerin aynı olması lazım. Burada değişkenimiz x çarpı y, x çarpı y benzer terim. Değişkenlerimiz a'ya a, burada da x'e x. A, B ve C'de verilen ifadeler benzer terim. Katsayıların eşit olması gerekmiyor. Buraya baktığımızda yedi y ile yedi. Burada y olmadığı için benzer terim değildir. Cevabımız D şıkkı olacaktır. üç x artı beş bölü sekiz cebirsel ifadesinin x eşittir dokuz için değeri verilen ifadede x yerine dokuz yazmamız lazım. üç çarpı dokuz artı beş bölü sekiz dememiz lazım. Burada çarpma işlemini yaptığımızda üç ile dokuzu çarparsam yirmi yedi artı beş bölü sekiz. yirmi yedi ile beşi topladığımızda otuz iki olacaktır. otuz ikiyi sekize bölersem cevabımız dört olur. C şıkkı. Ahmet'in x tane bilyesi vardır. Tarık'ın bilyelerinin sayısı Ahmet'in bilyelerinin sayısının iki katından yedi eksiktir. Buna göre Tarık'ın bilyelerinin sayısını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Ahmet'in x tane bilyesi var. Tarık'ın bilyelerinin sayısı Ahmet'in bilyelerinin sayısının iki katı. Ahmet'in bilyelerinin sayısının iki katını aldığımızda iki çarpı x. Sonrasında yedi eksik yedi çıkarırsak Tarık'ın bilyelerinin sayısı iki çarpı x eksi yedi olacaktır. Cevabımız beş olur. Burada çarpma işlemini nokta işareti şeklinde göstermeyebiliriz de. iki x ile iki çarpı x aynı anlama gelir. Cevap B şıkkı. Termometre x santigrat dereceyi gösterirken sıcaklık sekiz santigrat derece azalırsa termometrenin göstereceği sıcaklığı ifade eden cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Sıcaklık değeri x santigrat derece sekiz derece azalırsa sekiz çıkarmamız lazım. Burada örnek olarak mesela diyelim ki sıcaklık yirmi santigrat dereceyi gösterdiğinde sekiz derece azalırsa yirmi eksi sekiz on iki diyeceğiz.
Burada da yirminin yerine ya da herhangi bir sayının yerine x gelmiş. Sıcaklık değerinden sekiz çıkardığımızda sıcaklık değeri x eksi sekiz olacaktır. Cevabımız A şıkkı olur. Zeki'nin on bilyesi vardır. Annesi elinde K tane bilyeyi Zeki ile kardeşine eşit olarak paylaştırıyor. Buna göre Zeki'nin toplam bilye sayısını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Zeki'nin on tane bilyesi vardı. on artı. Annesi elinde K tane bilyeyi Zeki ile kardeşine yani iki kişiye eşit olarak paylaştırdığında Zeki'ye K bölü iki, kardeşine de K bölü iki kadar bilye düşecektir. Zeki'nin önceden on tane bilyesi olduğundan Zeki'nin toplam bilyesi on artı K bölü iki kadar olacaktır. Baktığımızda cevabımız D şıkkı olacak. Verilen cebirsel ifadenin sabit terimi isteniliyor bizden. Sabit terim yanında değişken olmayan ifadedir. üç x y yanında değişken bulunuyor. iki x burada da üç y yanında değişken olmayan ifademiz eksi bir. Sabit terimin eksi bir olması lazım. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Vedat'ın x lirası, Hakan'ın otuz lirası vardır. Vedat parasının üçte ikisini, Hakan parasının üçte birini harcıyor. Vedat ile Hakan'ın harcadıkları toplam parayı lira cinsinden ifade eden cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Vedat'ın parası x lira, parasının üçte ikisini, x'in üçte ikisini aldığımızda üçte iki ile çarpmamız lazım. üçte iki ile çarparsak iki x bölü üç olacaktır. Vedat'ın harcadığı para miktarı şu şekilde ifade edelim. Vedat'ın harcadığı para iki x bölü üçte. Hakan'ın harcadığı para miktarı, Hakan'ın otuz lirası vardı. Parasının üçte birini harcıyor. otuzun üçte birini hesaplamamız lazım. üçte bir ile çarparsam otuz çarpı bir otuz bölü üç olacaktır. Toplam harcanan para iki x bölü üç ile otuz bölü üç kadar. Kesirlerde toplama işlemini yaptığımızda paydalar aynıysa payları toplayabiliriz. Payları topladığımızda iki x artı otuz bölü ortak paydayı yazarsam üç olacaktır. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Harcanan toplam para miktarını iki x artı otuz bölü üç olarak yazacağımız gibi otuzu üçe böldüğümüzde on, x'inin toplam harcadığı para miktarını iki x bölü üç artı on olarak da gösterebiliriz. Şıklarda iki x artı otuz bölü üç yerine iki x bölü üç artı on olarak da gösterilebilirdi. Bu iki ifade aynıdır. Cevap A şıkkı olur. Pelin'in yaşı Ömer'in yaşının iki katı, Sevgi'nin yaşının dört eksiğidir. Ömer'in yaşı A olduğuna göre Sevgi'nin yaşını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Pelin diyelim. Ömer, Bir de Sevgi. Ömer'in yaşı A, Pelin'in yaşı Ömer'in yaşının iki katı. Pelin'in yaşı iki A olacaktır. Ömer'in yaşının iki katını aldık. Pelin'in yaşı Ömer'in yaşının iki katı, Sevgi'nin yaşının dört eksiğine eşit. Pelin'in yaşını biliyoruz iki A, Sevgi'nin yaşının dört eksiği. Burada Sevgi Pelin'den dört yaş büyük. iki A artı dört olarak almamız lazım yaşını. Şıklarda iki A eksi dört ifadesi var. Öğrencilerin burada düştüğü hata iki A eksi dörtü işaretlemeleri. Eğer Sevgi'nin yaşı iki A olarak verilseydi ben Pelin'in yaşına iki A eksi dört diyebilirdim. Ama burada Pelin'in yaşı verildiği için Sevgi'nin yaşını bulurken dört eklememiz lazım. dört çıkarmayacağız. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Sevginin yaşı iki A artı dört olur. Cevap C şıkkı. Karda kenar uzunlukları x santimetre ve y santimetre olan kareleri verilmiştir. Bu iki karenin çevrelerinin uzunlukları toplamını santimetre cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Büyük karenin bir kenar uzunluğu x santimetre, karenin bütün kenar uzunlukları eşit olduğundan büyük karenin çevresini bulurken dört tane x'in toplamı dört x olacaktır. Küçük karenin de bir kenarı y santimetre, dört tane y'yi topladığımızda dört y olacaktır. Yani iki karenin çevreleri toplamı dört tane x artı dört tane y olur. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Ya da şu şekilde de düşünebiliriz. Karenin bir kenarı x santimetre, dört tane kenarı eşit. Çevreyi bulurken karenin bir kenarını dört ile çarptığımızdan dört çarpı x oldu. Diğer karenin de çevresini bulduğumuzda bir kenar y santimetre dört çarpı y. Çevreyi bulurken toplam çevreyi dört x ile dört y'yi topluyoruz. Değişkenlerimiz aynı olmadığı için bu şekilde bırakıp cevabımız A diyeceğiz. Aşağıdaki ifadelerden hangisinin cebirsel ifadesi üç çarpı x artı ikidir denilmiş. A şıkkında bir sayının iki katının üç fazla sayımız x olursa iki katı iki x artı üç olacaktır. A olmaz. B'de bir sayının üç katının iki fazlası. üç katını aldığımızda üç x iki fazlası artı iki olacaktır. Burada parantez olduğundan B de olmaz. Bir sayının iki eksiğinin iki eksiğini aldık. üç katı üç katını aldığımızda ifadenin tamamının üç katını almamız lazım. üç çarpı x eksi iki bu da olmadı. Bir sayının iki fazlasının sayının iki fazlasını aldım. Sonrasında üç katı denildiği için ifadenin üç katını alacağım. üç çarpı x artı iki cevabımız D şıkkı olacaktır. En fazla iki yüz kilogram yük taşıyabilen bir asansöre kütlesi x artı kırk kilogram olan koli konulmuştur.
Buna göre bu asansöre en fazla kaç kilogramlık daha yük konulabilir? Şimdi en fazla iki yüz kilogram yük alabiliyor. iki yüzden x artı kırkı çıkarmamız lazım. iki yüz eksi kırk eksi x dememiz lazım. iki yüzden kırkı çıkardığımda yüz altmış. Burada x'i de çıkarırsam yüz altmış eksi x olur. Baktığımızda cevabımız A şıkkı olur. Burada x'in kaç kilograma karşılık geldiğini bilmiyoruz. Diyelim ki on kilogram olsun. on kilogram olursa kırk ile onu topladığımızda elli olur. iki yüzden elliyi çıkardığımızda yüz elli olur. X'in değerini on olarak belirlemiştik. yüz altmıştan on çıkardığımızda yine yüz elli olur. Cevabımız A şıkkı olur. altıncı sınıf kazanım kavrama testlerinden dokuzuncu testte bulunan soruları cevapladık. Kanala abone değilseniz kanala abone olup kanalı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.